Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya devam ediyoruz. Aslında bugün gündem oldukça yoğun çünkü son bir haftadır gerek güçlendirilmiş parlamenter sistem, gerek yeni anayasa çalışmaları, bir yandan da Suriye sınırında özellikle hareketlilik ve operasyon sinyali. Bütün bunları konuşacağız. Vatandaşların özellikle bu konudaki görüşlerine yer vermeye çalışacağız. Siz de hazırsanız Söz Milletin programı başlıyor. Efendim bugün Türkiye'nin gündemini konuşuyoruz.
Ne var Türkiye'nin gündeminde?
Şu an Türkiye'nin gündeminde mesela yeni anayasa çalışmaları var. Sizce yeni anayasa durumu ne olacak?
Anayasa mı?
Çıkar mı dersiniz?
Kim çıkartacak mı, çıkartmayacak mı? Kim çıkartacak anayasayı?
Meclis.
He? Meclis mi? Bugüne kadar çıkarttıkları anayasadan millet memnun oldu mu? Çıkarttıkları yasadan milletvekili memnun mu? Bakan memnun mu? Başbakan memnun mu? Cumhurbaşkanı memnun mu? Hakim memnun mu? Savcı memnun mu? Avukat memnun mu? Vatandaş memnun mu? Kimin işine yaradı bugüne kadar çıkarılan kanun? Yani bu yani insanın tabiatına aykırı yasalarla bu insanı sen idare edemezsin. Edemezsin. Neden? İnsanın fıtratına aykırı. Efendim demokrasi dünyanın en güzel idare şekliymiş. Haşa Allahu Teala yanlış mı yaptı da Kur'an-ı Kerim gönderecek, yani onun yerine demokrasi kitabı yazıp gönderecekti de Kur'an-ı Kerim yanlış mı yaptı Allahu Teala? Ne demek istiyorlar bunlar? Kiminle savaşıyorlar? Kim kazanacak? Rabbim de savaş yapmış da bugüne kadar kim kazanmış? Bir tane kazanan var mı? Nemrutlar, Firavunlar, Şeddatlar hangisi kazanmış? Nemrut Allah'lık iddiasında bulunuyordu. Kazanabildi mi bir şey? Yok. Ne oldu sonunda? Boğuldu gitti. Musa'nın Allah'ına ben inanıyorum dedi can buraya geldiği zaman. Ne işe yaradı? Ya can oraya gelmeden sen aklını başına alsana. Ne soruyor?
Yani diyorsunuz ki yeni anayasa bir şey çözmez diyorsunuz.
Ya neyi çözecek? Bugüne kadar çözdü mü de çözecek bundan sonra? Çözemeyecek. Çözemeyecek. Allah insanoğlu en ufak bir şu kadarcık bir alet yapar, onun yanına da bir kitapçık koyar, kullanma kılavuzu koyar. Allahu Teala insanı yarattığına göre insanı en güzel Kur'an nasıl idare edeceğini bilir. Başka türlüsü hepsi hikaye. Milleti boşuna oyalıyorlar. Boşuna anayasa da çıkartsa, baba da yasayı çıkartsa, evlat yasa da çıkartsa hepsi hikaye, sonuç alamayacaklar. Tersine zorluyorlar, tersine.
Peki sizce başkanlık sistemi mi kalsın yoksa?
Hangi başkanlık sistemi? Aha başkanlık sistemi. Çözüldü mü memleket? Başkanın etrafını sardılar böyle, çelik kuşakla sardılar etrafını. Oradan dışarı çıkarmıyorlar. Türkiye'de ne olup bittiğinden kimin haberi var? Efendim serbest piyasa ekonomisi varmış. Serbest piyasa ekonomisi bir ülkede herkes esnafsa o ülkede serbest piyasa ekonomisi olur. Ama bir ülkede maaşla çalışan varsa o ülkede serbest piyasa ekonomisi olmaz. Sonra bu ülkede serbest piyasa ekonomisi yok. Kartel ekonomisi var. Herkes anlaşıyor, fiyatları kendileri belirliyorlar. Milleti kazıklıyorlar. Efendim bir de diyorlar ki Neyi diyorlar şimdi? Efendim marketlere ben 115 bin lira ceza kestim. Arkadaş ceza kestin de adam satmaya devam ediyor. Sen cezayı, sen onu tut at hapse bakalım, yaptığı yanlışın karşılığında yapsın bakalım bir haksızlık bir daha yapsın bakalım, o fiyatlar artışın da milleti kazıklasın bakalım. Nasıl yapacak bunu? Sen ceza kesiyorsun, alıyorsun marketten, o da satıyor pahalı, alıyor vatandaştan. Benim ne işime yaradı bu?
Yani sıkıntılı duruyor.
Ya arkadaş tersine zorluyorlar dünyayı, insanların yaratılışını tersine zorluyorlar. Gitmez, yürümez bu gemi, yürümez.
Ne olacak abi?
He?
Sonuç ne yani?
Sonuç ne? Allah'ın nizamına teslim olmadan kurtuluş yok.
Buradaki ara ham madde girdileri arttığı zaman, onların maliyeti arttığı zaman bu da
Neye?
normaldeki finaldeki fiyata yansıyor. Fiyatın altındaki alt şeylerdeki kalemlerdeki şey maliyet giderlerini artırdığın zaman hani ondan uçuk cevap veriyor.
Ya hemşerim, hemşerim.
Beyefendi de yani İslami sistem olmadığından
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İslam'la alakası
bahsetti.
Bir dakika cevap veriyorum bu beyefendiye, ben cevap veriyorum.
yok.
Adana'da, İçel'de domates, Antalya'da domates 50-80 kuruş, burada 8 lira. Bunun neresinde doların ne işi var burada ya? Dolar bunun neresinde ya?
Buna ne dersiniz mesela?
Ya oradaki kartel girdisinin biraz 3 lira, 3,5 lira bir şey hava parası şey yapıyoruz öyle.
Ne hava parası ya? Hava parası ne demek ya?
Aracılardan da geçiyor.
Tabii. Ya normalde 8 liraysa bunun normalde 2.65 lirayla 3,5 lira olması lazım normalde ama
Havanın parası mı olur ya? Niye olmuyor peki? Niye olmuyor? Bir yerde, ya arkadaş bir yerde yırtık var, baraj patlamış bir yerden arkadaş ya. Ben hatibim aynı zamanda. Yani ben nerede ne konuşacağımı da bilirim. İki dönemde hatiplik yaptım gittim milletvekili seçimlerinde. Ama şimdi susuyorum. Şimdi siyaset yapıyorum ama muhalefete muhalefet ediyorum ben. Ben şu anda muhalefete muhalefet ediyorum.
Peki şunu sorayım.
Bu nasıl çıktı? Bunu ben icat ettim. Muhalefet iktidara muhalefet eder. Ben muhalefete muhalefet ediyorum.
Peki şunu sorayım. Seçimler de yaklaşıyor haliyle. Peki sizce muhalefet içerisinde Cumhur İttifakı
Seçim, hemşerim, şimdi daha erken. Şimdi daha erken. Seçimlerde neler olacak görürsün. Seçimlerde neler olacak görürsün.
neler olur mu?
Biraz bekle. Ben buradan her gün aşağı yukarı geçiyorum. Bir kere rastlarsın. Edirne Kapı'da 3 sefer rastladılar bana. Birisi 677 bin. Orada CHP'yi güzelce anlattım. CHP'nin açılımı cehennemi hak edenlerin partisidir bu. Cehennemi hak edenlerin partisi. Geldiler de şimdi Ankara'daymış bir haftadan beri Cumhurbaşkanlığı adaylığını koyacakmış. Başkanlık sistemine de Ankara'daymış. Gelsin de görüşeceğiz. Ya arkadaş yasa, niye şu yasayı çıkaramıyorlar? Arkadaş seçim arefesinde, seçim vaadinde bulunan adaylar yalan konuştuğu zaman adaylığı düşer diye bir madde koysalar ya oraya. Göreyim ben onları. Ne olacak bakalım yalanları?
Yani yalan ve iftiraya bir yaptırım uygulaması lazım diyorsunuz.
Herhalde her şeyin bir bedeli var da, yani ben birisine bir hakaret ediyorum bedeli var da bunların söylendiği yalanların bedeli yok mu? Niye yok?
Niye olanların bedeli yok? Ben diyor, ben efendim 13 bin kişiyi atıyor işten, İstanbul Belediyesi'nde 13 bin kişi işten atıyor, 49 bin kişi alıyor. Şimdi de televizyon ekranlarından diyor ki 20 bin kişiye istihdam sağladın. Ya madem ki fazlaydı 13 bin kişiyi niye attın? Madem ki fazlaydı niye 20 bin kişi aldın?
Yani hesap mı sorulmuyor özeti?
Ne hesabı ya? Kim hesap veriyor ya? Kim hesap veriyor ya? Nurettin Sözen o kadar borçlandırdı. Suya doldurdular kloru, milleti zehirlediler. Ondan sonra kim hesap sordu? Tayyip geldi onların borcunu ödedi. Bunlar devir daim ediyorlar. Herkes birbirinin borcunu ödüyor. Ama kimse bunlardan hesap sormuyor kardeşim. Hesap yok bunlara. Bunlar hesapsız adam.
Bir de şeyi sorayım. Mesela Kılıçdaroğlu siyasi suikastlerden bahsetti. Böyle bir işaret buyurdu. Ne demek istedi acaba sizce?
Kerameti mi varmış? Keramet ehlimiş mi? Yoksa müneccimmiş mi? Neyi öngörmüş? Nereden almış? Bu ses nereden gelmiş? Kim fısıldamış bunun kulağına? Nereden almış? Kerameti nerede? Göstersin kerametini. Bugüne kadar eşkıyalıktan başka bir kerametleri mi var bunların? Var mı? Varsa söyleyin bana.
KHK'lıları işte affedeceğini, daha doğrusu FETÖ'cüleri affedeceğini söylüyor.
Tabii tabii KHK'lılar affedecek değil.
Bunu.
Esas neyi yapacak bunlar? Efendim muhtarlara belediye başkanı maaşı verecekmiş. Muhtarlara çok iş yapıyor ya muhtarlar. Haftada bir tane imza, iki tane imza atacak. Niye? Gidecek muhtar da köylüyü ikna edecek. Bunlar da iktidar olacak. Bunlar iktidar miktar olamaz. Bunlar beddualı. Bunlara iktidar yok. Kıyamete kadar yok iktidar. Bunlar şimdi zaten askeriyi de yani koltuğunun altına alıyordu, iktidar oluyordu. Şimdi onu da yapamayacaklar. Bakalım çok şeyler olacak.
Peki son olarak şunu sorayım. Mesela geçtiğimiz hemen hemen birkaç gün önce Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Bu Suriye sınırında yine hareketlilik söz konusu.
Yahu devir geri döndü.
Yeni bir operasyon sinyali verdi.
Devir geri döndü. Tarih tekerrür ediyor. Aslına dönecek. Her şey aslına dönecek. Oralar bizim topraklarımız. Suriye ne zaman toprak sahibi olmuş ya? Suriye ne zaman devlet olmuş ya? Irak ne zaman devlet olmuş ya? Suudi Arabistan ne zaman devlet olmuş ya? Yani affedersin taharetsiz adamlar Kabe'nin imamını efendim Türkiye'yi methetti, Tayyip'i methetti diye görevden alıyor, zindana atıyor. Oraya yeni bir imam geliyor. Diyor ki biz diyor dünyayı Amerika ile beraber idare ediyoruz diyor. Ulan bütün petrolü Amerika'ya verdin be. Amerika'yı zengin ettin, o hale getirdin, dünyanın başına bela ettin. Allah da senin başına başka bir bela verecek. Bakalım o nasıl çıkacak, bu belanın altından nasıl kalkacak bakalım.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Neye teşekkür ediyorum hemşerim?
Verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Biz de öyle, biz yani tepeden dolma tüfek gibi değil, makinalı gibi atarız biz böyle.
Eyvallah. Efendim Türkiye gündemini konuşuyoruz. Son bir iki haftada konuşulan konuları. Mesela bunlardan birisi parlamenter sistem. Sizce güçlendirilmiş parlamenter sistem getirilmeli mi yoksa mevcut başkanlık sistemi daha mı iyi?
Getirmeli.
En büyük sebep ne sizce mesela?
Ya sistem şimdi şöyle. Türkiye'nin geneli yani Avrupa'da aynı var değil mi? Türkiye'de niye olmasın?
Ama işte Avrupa'nın birçok ülkesinde mesela hep işte koalisyonlara aynen Türkiye'de olduğu gibi sebebiyet verdiği için onlar da yavaş yavaş başkanlık sistemine dönüyorlar.
Amerika'da var. Ya kardeşim hep birbirine karıştırıyorlar ya. Ya CHP'si, AK Partisi birbirine giriyorlar. Ne de yani ne olmuş yani Türkiye'nin durumu ne olmuş? Çok şükür iyi.
Eyvallah.
He.
Bir diğer konuda yeni anayasa çalışmaları. Sayın Erdoğan yıl sonuna kadar yetiştirebiliriz dedi eğer muhalefet destek verirse.
Evet, 64 tane madde.
Sizce yetişir mi?
Yetişmesi de lazım çünkü çalışırsa yetiştirir yani. Ben onu öyle biliyorum.
Evet, muhalefet bu konuda sizce bir çalışma sunacak mıdır?
Söyler tabii, sunacak tabii. Onun da bir hakkı var yani söylemeye.
Şu ana kadar ortaya bir şey tez koyamadılar. Yani en büyük sıkıntı o aslında. Yani ortaya bir tez koysalar, kendi fikirlerini ortaya koyabilseler belki dediğiniz gibi olabilir.
Ya CHP koyamıyor kardeşim ya. CHP oldu bitti böyle ya.
Hep değişmiyor diyoruz.
Değişmiyor yani. Gerçekten değişmiyor yani. CHP biraz kendini toparlaması lazım yani. Bence öyle.
Yani ana muhalefet olduğunu hatırlarsa belki bir şeyler değişir.
Evet, ana muhalefetin de bir desteği olması lazım yani. Bu Türkiye hepimizin yani. Gerçekten yani zor durumdayız. Yani iyisine de yok diyor, kötüsüne de yok diyor. Aslında iyi tarafını biraz destek vermesi lazım. Tamam, yanlışı olabilir.
Ama iyi olana da iyi demek lazım.
Tabii, tabii, aynen.
Tabii şimdi bir de seçim yaklaşıyor aslında. Yani çok fazla bir zaman kaldı diyemeyiz. İşte herkes muhalefetin adayını merak ediyor. Sizce kim çıkar ön plana?
Ya bence Erdoğan gene birinci parti olur. Yani bence yani.
Yok ben muhalefet açısından söylüyorum. Yani muhalefet
Muhalefetin belli değil siyaset ya. Bunlar daha aday belli değil abi ya. Ne nesi olduğu bellisiz ya. Kimin bırakacağı bellisiz. Aklı başında biri gelmez ya muhalefetin ya. Gerçekten doğru diyorum yani.
ihtimal yok mu?
Efendim?
İhtimal yok mu diyorsunuz?
Yok yok ya, ne İmamoğlu'su ne Ankara Belediye Başkanı nedir?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Onlardan ne hayır gelir? Ay gördün İstanbul'un durumunu görüyorsun.
Kılıçdaroğlu aday olur mu? Evet.
Daha ne olsun?
Kılıçdaroğlu aday olur mu sizce?
Ya abi çoban olamaz ya. Gerçekten mahalle muhtarı olamaz. Ben bildiğim bu. Ya abi lafı birbirini tutmuyor ya. Akşam söylüyor, sabah başka. Yani dürüst olacaksın, dürüst. Aklın başında varsa bir laf dürüst söyle kardeşim ya.
Tutarsızlık var.
Yani tamam yorum yaparsın. Muhalefetsin ama abi yapacak yerde yapacaksın. Yapmayacak yerde yapmayacaksın abi.
Halk buna dikkat ediyor aslında. Yani dediğin gibi bir şey başarılıysa başarılı diyeceksin. Değilse değil diyeceksin.
Abi değil ya, değil ya. Türkiye'yi batırdı ya. Türkiye'yi ikiye bölmek istiyor ya. Daha, şimdi ben sana bir şey diyeyim.
HDP ile birleşiyor. PKK ile birleşiyor. Kardeşim daha sen Türkiye bir bayrağın altında yaşıyorsan birlik beraberlik olacaksın. Siyaseti, partiyi bırakacaksın. Anladın mı? Partiyi bırakacaksın. Bir bayrak altında yaşıyorsan ayrımcılık yapmayacaksın. Bak Doğu'yu gördün ne haldaydı. Bak şimdi ne hale geldi. Yaşıyor insanlar, dürüst yaşıyor.
Mesela terörle mücadeleye geçeceğim. Gerçekten son birkaç yıldır baktığım zaman birçok eylemin artık yansımadığını görüyoruz. Yani yok, eylemler bitti denecek kadar az ama Suriye sınırına yine saldırılar geldi. Cumhurbaşkanı da yeni bir operasyon sinyali verdi. Sizce Suriye'de bir operasyon olur mu?
Yapar. Abi yapar. Operasyon yapar abi. Ben de televizyonu izledim, haberleri izledim. Yapar. Yapması da gerek yani. Yani bu yoksa yapmasa sınır devamlı terör içeri giriyor. Kanal açıyor. Yani ne olacak yani bunun durumu? Saldırı yapıyor.
Son olarak şunu soracağım. Mesela yine Cumhurbaşkanı şunu açıkladı. Meslek lisesinde okuyan öğrenciler kalfalık döneminde, yani lise sondaysa asgari ücretin yarısı kadar parayla işbaşı yapması için destek olacaklarını söylediler. Yani meslek liselerinin kalkınması açısından önemli bir şey mi?
Şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Erdoğan açıklamışsa dediğini yapar. Benim bildiğim o. Dediğini yapar. Yani yanlış bir yamuk yapmaz. Gerçekten. Yani ben onu diyorum.
O zaman şöyle ben bir parantez açayım. Önemli olan gerçekten bu. Yani ister AK Parti olsun, ister CHP olsun, ister MHP olsun, ister HDP olsun.
Evet, evet, evet.
Bunlar hepimizin, bütün ülkemizin siyasi partileri.
Ben diyorum, tek bayrak altında yaşıyorsun.
Anayasa olarak bu ülkede var iseler hepsine saygı duyacağız. Bu bir.
Evet.
İkincisi de eğer bir şeye doğru diyorlarsa doğruysa doğru demesi lazım. Yanlışsa yanlış.
Yanlışsa yanlışı demesi lazım abi ya.
Yani bizim şu anda halkımızın muhalefetten beklentisi benim gördüğüm kadarıyla bu.
Evet.
Bu yüzden şu anki partilerin, özellikle muhalefet partilerinin bunda biraz eksik kaldığını, hatta çok fazla eksik kaldığını rahatlıkla söylemek mümkün.
Evet, evet. Aynen.
Hemen yan tarafında beyefendi var.
Abi sıkıntıya gider.
Ona da soralım isterseniz. Evet.
Bu şekil Türkiye sıkıntıya girer. Zaten birlik beraberlik olmadı mı sıkıntıya girer ya. Türkiye'yi bölmeye çalışıyor ya.
O zaman bir de beyefendiye soralım.
Terör.
Mesela muhalefeti soralım. Siz mesela muhalefetin söylemlerini nasıl buluyorsunuz?
Şimdi muhalefetin söylemleri şimdi bu 2 yıldır aşağı yukarı pandemi süreci var. Şimdi ekonomi tabii ki biraz hayat pahalılığı oluştu. İşte dünyadaki birçok ham madde ulaşımı vesaire bu Türkiye'ye de birçok yansımaları oldu. Yani ne oldu? Üretimde daralmalar olunca dünyadaki ham madde anlamında şu anda işte kağıttır, kimyasal maddelerdir birçok ürün.
Emeklere de yansıtması lazım.
Dünya pazarlarında hani dolar artı dolar zamlanmasından ben öyle duydum, öyle de söylüyorlar ki şu anda ben de küçük çapta bir promosyon işi yapıyorum. Hani kağıt fiyatlarının ciddi anlamda biraz arttığını gördük.
Ama bu dünya genelinde aslında yaşanan bir ekonomik sıkıntı.
Bu dünya genelinde maalesef böyle bir sıkıntı var. Muhalefete de gelince Daha dürüst olmalarını istiyoruz. Yani sonuçta bu ülke hepimizin ülkesi. Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Yani geri dönüşümlü işte parlamenter sisteme dönmek bence doğru bir şey değil. Biz onları çünkü 2002'den önce çok yaşadık. Ha bu başkanlık sisteminin, yarı başkanlık sisteminin de bazı eksiklikleri vardır. Hani kim kazanırsa kazansın 4-5 yıl aralıksız, kesintisiz memleketi yönetmesi anlamına geliyor. Bence bizim ülkemize, benim görüşüm tabii, uygun olan başkanlık sistemidir. Diğer sistem işte pandemide veya başka konularda acil alınması gereken kararlar çok zaman alıyordu. Önceden işte meclisi acil topla vesaire vesaire. Başkanlık sistemi bizim ülkemiz açısından da iyi bir sistem. Fakat zaten 3 yıl oldu. 2 yılı pandemiyle geçti. Hani ben başarısız olduğunu düşünmüyorum. Ha, ekonomi olayına da gelince biraz hayat pahalılığı oluştu. O yani gelir gideri biraz dengesizlik oluştu. Bunun da zaman içerisinde yani üretim, sanayi üretim devam etti, ihracatın işte iyice yükselmesi gerekiyor. Girdiler daha fazla olacak. Turizmde diyelim son 2 yılda çok ciddi kayıplar var. Hani onlar da bir eksi olarak düşün. Bunun da bir yansıması vardır. Dolayısıyla hayırlısı olsun diyelim. Diğer konulara da gelince tabii şu anda CHP'nin izlediği bir yol var. Hani işte HDP, İYİ Parti vesaire vesaire. Yani çok parçalı bir sistem. İşte parselasyon gibi gördüm ben bazı noktalarda işte anlaşmaları. Ha bu Türkiye için de pek iyi bir sonuç doğuracağını düşünmüyorum açıkçası. Yani Türkiye'nin yok.
Yani en azından milli konularda bir birlik ve beraberlik içerisinde olması lazım.
Yani en azından bak bir öyle bir böyle konuşmaları da doğru değil. Hani işte dış politika var, işte Doğu Akdeniz var, bir sürü sorunlarımız var yani bizim. Yani Türkiye'nin işte Libya'dan tut birçok konularda hani milli duruş anlamında söylüyorum. Diğer partilere baktığın zaman ben bu duruşu açıkçası fazla göremiyorum. Ya burada şu anda benim görüşüm yani düşüncem Cumhur İttifak bu konuda daha sağlam duruyor. Ötekiler biraz işte oy alma kaygısıyla birçok pasta paylaşımı diyorlar. Yani birçok işte ülkenin yani üniter yapısıyla da oynayabileceği, hatta bir sorun bitti, hatta bir sorun daha çıkarmanın bir anlamı yok. O sorunu biz bitirdik. Yani yeniden açıp da yaraları deşmenin de bir anlamı yok. Zaten gereken yapıldı. İşte ana dilde istediğin gibi konuş, özel eğitim alabilirsin, enstitü kurabilirsin. Yani asimilasyon da bitmiştir bence Türkiye'de. Ayrımcılık da yoktur. Ötekiler bunu hala kaşımaya çalışıyorlar. Bu ülke için de yani ne olacak? Bir daha geriye dön. Yani bir daha falan filan.
Yani sistem, eski sistem eskiye döndü.
Sıkıntı olur.
Çözeceğim diyor. Neyi çözüyorsun ya?
Kürt sorunu zaten çözülmüş abi.
Neyini çözüyor?
Zaten
Zaten çözülmüş ya. Kürt sorunu diyor çözeceğim. Neyini çözüyor? Yani bunda bir olay yani ben buna hayret ediyorum.
teşekkür ederim abi.
Neyini çözüyor?
Kürdü, Türk'ü var mı ya?
Ya şimdi bir Kürt sorunu varsa bugün bir Türk sorunu da vardır aslında.
Doğu, Batı, Güney, Kuzey hep eşit.
Yani memlekette sorunlar hepimizin. Yani burada aslında ayırmak bile yanlış. Ha bir problem varsa elbette ki herkes taşın altına elini sokması lazım ama şu anda ben de şahsi olarak söyleyeyim. Şu anda bir Kürt sorunu yok ama Kürt problemleri olabilir. Yani problem vardır ama bunlar bu şekilde muhalefetin tavrıyla çözülecek gibi değil.
Ya bunlar böyle yaparsa olabilir tabii. Hayır, bunlar böyle yaparsa olabilir. Herkes hayat yaşıyor. Sana Cumhurbaşkanı oluyorsun, başbakan oluyorsun, her türlü polis oluyorsun. Daha Kürt sorunu var mı yani? Bunda ayrımcılık var mı? Yok. O konu.
Politikacıların sorunu aslında bu daha çok.
Ha?
Politikacıların yarattığı bir sorun.
Ya işte onlar yaratıyor. Oy alma için bu gibi şeyleri yaratıyor. Hadi, hadi ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ben 42 senedir İstanbul'dayım. Ben İstanbul'da sokağa çıkamıyordum. Günde 3 kere evime hırsız giriyordu. Çok şükür Rabbime ki 20 senedir evime 20 senedir hırsız girmemiş. Ya bunlar insan görmüyor mu? Senelerce su yerine top lağım aktı evlerimize. Para ödedik. Elektrik kesildi. Tonlarca, yani binlerce elektrik parası ödedik. Elektriğimiz yanmadı. Yani bu halkımız bunları nasıl görmüyor? Bir günde ilçeme bundan 20 sene 25 sene önce küçücük ilçeye 4 tane şehit geldi. 4 tane. Bu insanlar bunu görmüyorum yani.
Aslında bu çok önemli. Mesela ben de yakinen o bölgelerde operasyonları takip ettim. Şu an İstanbul, bırakın İstanbul, Türkiye'nin genelinde 2 yıldır terör kalmadı.
Açıkçası AK Parti geleli Türkiye devlete kurtuldu. Bunu halkı bilmesi lazım. Yani ben ayrı bir sapına kadar Tayyip Baba'nın yanındayım. Ölümüne ölümüne Allah ömrümden ömür alsın ona versin. HDP'li de çok arkadaşlarım var. Onlara diyorum gittiğiniz yol yol değil. Çok arkadaşlarım var. HDP çok kardeşlerim var. HDP'leri ben çoğunu seviyorum. Ama HDP'nin başındakileri sevmiyorum. HDP'li çocuk başımın tacılar HDP'liler. Benim oturduğum binada 40 dairenin 20 tanesi Kürt kardeşim benim.
Zaten bu ülkede bayrağına, milletine bağlı çok insan var.
Ben 30 sene oturdum Kürtlerle beraber. Hepsi benim canlarım. Diyarbakır'da kaldım 3 yıl. İspatlarım da yani. Yani bu millet boşa konuşuyor yani. Hepsi boş.
Peki anayasa çalışmaları yetişir mi sizce?
Yetişmez. İşi gene Tayyip Baba götürür. Aslanlar gibi de götürecek Allah'ın izniyle. Benim kayınçom Almanya'da kalıyor senelerde. Tayyip dedi gelmeden önce biz Türkiye'liyiz diyemiyorduk diyordu. Yurt dışında ya diyemiyoruz diyordu. Yurt dışında diyemiyoruz kendimizi. Yani Avrupa'da kendimizi ispatladık ya. Bunu görmüyor mu halk? Ha yeni yetişen kardeşlerimiz, benim yeğenler bunu bilmezler.
Çok teşekkür ederim. O zaman şöyle yapalım.
Ben Meral ablanın zamanında da İstanbul'daydım. O dönemleri de biliyordum. Onun döneminde fail meçhul cinayet hiçbir zaman olmadı. Ben Türkiye'nin her tarafını gezmişim. Benim 30 sene sahne hayatım var. Şarkıcılık yaptım. Türkiye'nin her tarafını da iyi bilirim yani. Herkesten iyi bilirim. Kıbrıs'ta da askerdim. Her şeyi iyi bilirim ben. Yaşım 55.
Çok teşekkür ederim. Ona şöyle yapalım. Evet kıymetli izleyiciler, aslında konu tabii Türkiye'nin gündemi olunca tabii konular uzadıkça uzuyor. Çünkü gerçekten birçok problemimiz var ama çözüm çok uzakta değil. İnşallah bunlar da kısa sürede çözülür. Efendim burada bugün noktayı koyalım dilerseniz ama yarın aynı saatte aynı yerde yine aynı konuyu konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.